Selamünaleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gençler için gençlik rehberi ve kadınlar için de hanımlar rehberi diye iki tane eser neşretmiştir. Şimdi burada hanımlar rehberinde diyor ki, kadınların saadeti uhreviyesi gibi saadet-i dünyeviyesi de fıtratlarında ulvi seciyelerin bozulmaktan kurtulmasının çare-i yeganesi daire-i İslamiye'deki terbiye-i diniyeden başka yoktur. Daire-i İslamiye'deki terbiye nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba etmektir. Peki kadınlar erkek olan Peygamberimizin sünnetine nasıl ittiba edecekler? Onlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarını örnek alacaklar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok evlenmesinin sebebi farklı fıtratlardaki kadınların da bir arada yaşamış ama onları hepsini mutluluğa erdirmiş. Bu nasıl olmuş? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında bu var. İşte bu örnek alındığı zaman dünya ve ahiret saadeti elde edilir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.